Herkese merhabalar arkadaşlar. Şu hatırlarsanız Bahçe maeketten aldım demiştim bir videomda sizlere. Sanırım bir kalanşo türü. İsmini bilmiyorum çünkü yazmıyordu. Her zamanki gibi Bahçe Market ziyaretimde görmüştüm ve çok hoşuma gitti. Bu türümden de olsun istedim. Şimdi onun saksı değişimini sizlerle birlikte yapmak istiyorum. Torfundan şöyle birazcık bir arındırmak istiyorum. Her zamanki gibi. Şöyle boyamış olduğum konserve salça kutusuna ekiyorum. Bu salça kutularında çok güzel gelişiyor çiçekler arkadaşlar. Şöyle bir miktar daha toprak ilavesi. Şöyle. Evet, gayet güzel yakıştı. Şimdi bunu bir kenara alayım. Başka ekmek istediğim bir bitki var. Saksı değişimi var. Onu da sizlerle birlikte bu videoda yapayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle küçük bir teneke saksının içerisinde mavi aşkın gözyaşı çiçeğim var. Bu iki tane fide. Küçük küçük de yavruları olmuş kenarında düşen gözyaşlarından. Onu da daha büyük bir saksıya almak istiyorum. Artık zamanı geldi. Kalanşolar, aşkın gözyaşları birazcık derin saksı seviyorlar açıkçası. Hani birdenbire büyük bir saksıya değil de böyle boy boy ufak ufak ilerleye ilerleye gitmekte fayda var. Bu mavi aşkın gözyaşı yarı özel tür diye geçiyor arkadaşlar. Bunu da şöyle hemen, yani dokunmaya da gelmiyor. Hemen o gözyaşlarını pıt pıt düşürüyorlar. Ama görüntüsü gerçekten çok hoş, çok güzel, çok zarif bir bitki. Mavi aşkın gözyaşı. Aşkın gözyaşı bitkileri de arkadaşlar kalanşo ailesine ait.
Benim bunlar tüm gün güneşte. İlk edindiğimde bu türü biraz nazlandırdı beni çok açıkçası. Bir anlayamadım huyunu suyunu. Gerçekten biraz nazlı bir arkadaş. Ama artık aramız gayet güzel. Huyunu suyunu öğrendim. İsteklerini öğrendim. Şimdi bundan sonra güzel güzel büyütmeyi düşünüyorum bu arkadaşımızı. Bunlar da düşen yavruları. Bunları da buraya ekeceğim. Güneşi çok seviyor arkadaşlar. Ben ilkten bilmiyordum güneşi sevip sevmediğini. Böyle hafif gölge bir yerdeydi. O zaman orada güzel büyümedi, gelişmedi. Hatta bir tanesini çürüttüm. Suyu da seviyor ama aşırı derecede de değil. Kalanşo türü sonuçta. Şöyle yavruları da annelerinin yanlarına ekip burada büyütmeyi düşünüyorum. Dediğim gibi güneşi seviyor. Ama soğuklarda birazcık nazlanıyor bu arkadaş. Soğuklara dayanması biraz zor. Kışın o yüzden korumak gerekiyor. Bunun da ekimini gerçekleştirdik. Şurada hatta bir tane de bir gözyaşı kendiliğinden kök yapmış. Kameraya ne kadar yansıyor bilemiyorum ama şöyle onu da hemen toprağın üzerine yatıracağım. Şimdi ben kamerayı elime alıp yakın çekim de yapıp sizlere göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, şöyle yakın çekimden de sizlere birazcık göstereyim şu güzelliklerimi. Bunlar mavi aşkın gözyaşları. Tüm gün güneşte arkadaşlar. Bunu da hatırlarsınız. Pembe aşkın gözyaşı Beşiktaş'tan almıştım. Çok güzel gelişim gösteriyor maşallah diyorum ona. Bu da klasik herkeste olan aşkın gözyaşı. Bunu da çok seviyorum ben. Bunun hatta bir türü daha var ama o bende yok. Ondan da bulursam edineceğim. Daha geniş yapraklı olanı var böyle. Binlerin anası derler bu aşkın gözyaşlarına. Düştüğü her yerden pıtır pıtır çıkar. Aslında üretmesi çok kolaydır. Ama şu ikisi oldukça nazlılar. Hele şu pembe olan epey nazlı. Keza mavi aşkın gözyaşı da öyle. Yaprak formları ne kadar değişik. Mavi aşkın gözyaşının yaprak yapısı böyle kalem gibi arkadaşlar.
Bakın bu hatta koptu, çürümüş. Bunu böyle toprağa yatırdığımız zaman buradan da bebek verebiliyor. Ama en güzel yöntem çelik kelle keserek çelik üretiminden daha güzel, daha çabuk yavru elde ediyoruz. Pembe aşkın gözyaşında da öyle. Yani bu gözyaşları düşüyor, oradan yavru verebiliyor ama çok nazlı. Büyümesi çok uzun sürüyor. Ömür törpüsü resmen. En güzel çelik alarak üretmek. Benimkiler şimdi daha çok küçük oldukları için ben çelik almayacağım. Bunlar tüm gün güneşte gayet de güzel gelişim gösteriyorlar arkadaşlar. Bu da tüm gün güneşte. Güneşi çok çok seviyor aşkın gözyaşı çiçekleri. Şurada da çingene şalvarım çok güzel büyüyor arkadaşlar. Onu da sizle paylaşayım. Şu güzelliğin adını maalesef bilmiyorum. Satıcıda da yazmıyordu. Zaten bahçe marketten aldım ben. Aslında keşke etiket koysalar da bizler de öğrensek ama pek çok satıcı da bilmiyor isimlerini, türlerini. İthal oldukları için. Şimdi bunları her zamanki gibi yeni ektim. Ee, bu epey bir zamandır susuzdu ama bugün vermeyeceğim su. Yarın su vereceğim. Yarın ufak ufak suyunu vereceğim ben bunun. Aynı şekilde Mavi Aşkın Gözyaşı'nı da bugün sulamayacağım. Yarın ufak bir su vereceğim. Dediğim gibi tüm gün güneşte. Bunu henüz tam gün güneşe koymadım. Böyle öğlen güneşi olan bir yere koyuyorum ben. Şu an için tüm gün güneşe koymadım. Sonbaharda alıştırmayı düşünüyorum güneşe. Çünkü yaprakları yanmasını istemiyorum. Daha yeni bir tür olduğu için huyunu suyunu öğrenme aşamasındayım arkadaşlar. Bakalım. Şu an için gelişimleri inşallah güzel gider. En çok da pembe aşkın gözyaşını büyütmek istiyorum arkadaşlar. Görüntüsüne hayranım. O kadar güzel bir görüntüsü var ki. Çok seviyorum ben aşkın gözyaşı bitkilerini, çiçeklerini. O zaman bu güzelliklerle sizlere bugün videomda veda edeyim arkadaşlar. Daha sonra tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.